Bir kadın seni seviyorsa sana aittir. Mutlaka vardır fotoğrafın bir yerlerde, o fotoğrafı kaldırtma. Bir kadın seni seviyorsa uyumadan önce senin adınla başlayan ve senin adınla biten dualar ediyordur. O kadını susturtma. Bir kadın seni seviyorsa sana zarar veremez. Yalnız genç adam, kadınlar vazgeçtikleri adamlara acımayı da beceremez. Bu da kalsın aklında. Bir kadın seni seviyorsa koklayarak öper seni. Seni seven kadın sevdiği kadar sarılabilirse sana, vallahi o kemiklerini de kırabilir. Bir kadın seni seviyorsa kavga eder aslında. Hem birazdan boğazına yapışacak sanırsın, hem de gözlerindeki o korkuyu görürsün. Kadınlar susmaz genç adam. Susmuş kadın gitmiş kadındır. Susmuş bir kadın için de sen de bitmiş bir adamsındır. Bunu da unut.